Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem.
Vatan için ölmekse kaderimiz, böyle kaderin ellerinden öperiz.
Allah'a dayan, saye sarıl. Hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol.
Her karanlık gecenin bir sabahı vardır, her kışın baharı vardır. Karanlıktan aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır.
Bacımın örtüsü batmakta rezilin gözüne, acırım tükürüğe billahi tükürsem yüzüne. Medeni olmak eğer açmaksa bedeni, desenize hayvanlar insanlardan da medeni.
Bir yıldız vardır kanından yadigar, bir de hilal. Unutma çocuk, bir cadde adı değildir istiklal.
Tarihe tekerrürden ibarettir diyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi?
Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Nasıl tahammül eder hür olan esaretine, kör olsun ağlamaya, ey vatan felaketine.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ejder dinip öpse opak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana der gelmeyecek makberi kimler kastın? Gömerim seni tarihe desem sığmazsın.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.